Immobile ile alakalı soruna cevap vereyim.
Evet.
Yani şu anda herhangi bir forveti Immobile'nin yerine koysak bence daha fazla katkı verir.
Şöyle ben çok bu sene Milan'daydı.
Yanlış bilmiyorsam. Evet.
40 küsür maça çıktı. 17'si ilk 11 falandı. 10 gol barajını geçti.
10, 10, 10. Ben yönetim bazında Abraham için bir kumar oynandığını düşünüyorum.
12. Yorumlarda yazın. Sizce Mario Gomez mi Osimhen gelen?
İşte şimdi John Duran'la alakalı çok çarpıcı ve şaşırtıcı açıklamalarda.
Ben bak. Merhaba arkadaşlar. Birebir TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Ahmet'le beraberiz.
Merhabalar kardeşlerim.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, her şey yolunda diye düşünüyorum. Sen bir açılışımızı yap. Bugün bomba gibi açıklamalar yapacağım bugün.
Evet. Bugün Abraham, Duran ve Onuachu'yu konuşacağız. Ahmet'le beraber. Süper Lig yavaş yavaş transfer sezonu. Ondan sonra bu kampa girenler, takımlar vesaire hepsi sezonu açmaya başladı yavaş yavaş.
Evet. Evet.
Şimdi o zaman ilk Abraham daha şey olduğu için, kariyerli olduğu için Abraham'a öncelik verelim. Sence Beşiktaş'ta ben tek tek girelim, ufak ufak konuşalım.
Yani şimdi tek tek mi konuşalım diyorsun? Tek tek girelim. Tamam, doğru. Tamam.
Sence <clears throat> Abraham bu sene Beşiktaş'ta Immobile'den daha fazla katkı verebilir mi? Ve ikinci sorum, sence İtalya'daki Abraham mı, İngiltere'de oynayan Abraham mı?
Tamam. Tamam. Şimdi şöyle, ilk Immobile ile alakalı soruna cevap vereyim.
Evet.
Yani şu anda herhangi bir forveti Immobile'nin yerine koysak bence daha fazla katkı verir.
Ben çok üzüldüm ama ayrıca. Ya Immobile'nin bu kadar katkısız oluşuna.
Ne gibi? Ya katkısız oluşu değil ama bence biraz takım yapılanması da buna arkadaşlar sebep oldu.
Ben çok seviyordum onu.
Yoksa bence Immobile'nin bu kadar da kötü bir performans göstereceğini ben düşünmüyordum. Ki aslında skor olarak da penaltılar da dahil tabii ki buna ama çok etkili oldu.
Evet.
Ama onun haricinde ben tabii ki oyunun şu anki kadro içerisinde tecrübesiyle ve oyun okuyuşuyla biraz etki ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Ama tabii ki Beşiktaş'ın kanat şeylerin oynayan Rashica olsun, işte ne bileyim sol tarafta oynayan Muçi'yi gördük. İşte ne bileyim Mario'yu gördük. Yani içeri orta olarak ya bir Quaresma, bir Babel bunların etkisini göremediği için forvetler ya doğal olarak forvet beslenemediği zaman gol atamaz.
Tabii. Tabii.
Yani bu sene de Abraham için aynı şey gerçekleşirse ben Immobile'den farklı olacağını düşünmüyorum. Çünkü Abraham çok da Immobile'nin kadar tecrübeli bir oyuncu da değil.
Değil. Genç biraz daha ona göre.
Son sezonlarında çok maç kaçırdı.
Evet.
Ve son 3 sezonda galiba 20 golü falan var.
Yani şöyle bu sene Milan'daydı.
Yanlış bilmiyorsam. Evet.
40 küsür maça çıktı. 17'si ilk 11 falandı. 10 gol barajını geçti.
10, 10, 10, 12 gol falan attı galiba.
Evet.
Ama Ben Türkiye'nin bu tarz, bu tip oyuncuların çok yararlı olduğunu, işte fizikli, hem fizikli hem hızlı, atletik, atletik.
Evet. Çok hızlı değil de. Çok hızlı değil de.
Ya topla yani o fizik, yani fiziklerine göre açısından mesela konuşuyorum.
Beşiktaş şeyi çok istedi.
Fiziğine göre hızlı.
Charlotte'u çok istedi. Olmayınca biraz daha onun gibi, biraz da onun gibi ona yatkın biraz daha oyuncuyu aldı.
Ya olmaz tabii ya. Şimdi ya gerçek, yani gerçek, evet, gerçekçi olmak gerekirse şimdi yani Atletico Madrid'de geçen sezon ilk 11 oynamadı ama her girdiği maçta etki etti ve şu an yani gol sayısı olarak çok yüzdesi olarak belki ilk 5 forvet arasında şu an İspanya'da yani.
Hı hı. Tabii. Tabii çok iyi. Son maçlarda 10, 17 dakikada 4 gol mü? 4 gol atmıştı son maçta.
Az yani ben yönetim bazında Abraham için bir kumar oynandığını düşünüyorum. Şu anda mesela bu sezon eğer iyi bir yapılanmayla ve Abraham'da sakatlık göstermesin Allah.
Ben düşünmüyorum ya.
Böyle vurayım.
Hiçbir futbolcu.
Hiçbir sporcu göstermezse ben iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. En azından 15-20 bandında bir gol barajında olacağını düşünüyorum.
Bence de.
Çünkü Abraham yok canım, saçmalama.
Osimhen etkisi yapar mı?
Yani ben yok ya şöyle ama Osimhen'in oyun yani oyunun gibi bir oyun bence şu an John Duran işte ne bileyim Onuachu ya kimse yapamaz.
Belki de yapar. Niye öyle diyorsun ki? Onu açıyor.
Çünkü Napoli'yi şampiyon yapmış bir adamdan bahsediyorsun.
Yok o ben ondan demiyorum ya. Napoli şampiyon yapıp yapmasından demiyorum.
Yani ve prime döneminde geldi yani.
Sadece etki olarak diyorum.
Mesela ben Mario Gomez'ler daha sayı olarak gol attı ama Mario Gomez bile oyun olarak bir Osimhen etkisi yaratmadı.
Tabii.
Çünkü Osimhen çok maçın içinde olan bir oyuncu. Yani 40 yıllık Galatasaray aç bir şey gibi, canavar gibi bütün maç oraya yani saldıran, isteyen bir gol atınca sanki böyle adama şampiyonluk primi 40 milyon vermişler gibi oynadı yani.
Evet. O ruhu aldı yani. Evet. Yorumlarda yazın. Sizce Mario Gomez mi, Osimhen mi?
Yani ben Osimhen.
Ben kariyer olarak bakacağım ben.
Ya şöyle prime kariyer olarak Mario Gomez tabii ki.
Ben Gomez derim. Yok oyun görüşü vesaire falan.
Tamam kariyer olarak Mario Gomez ama şimdi buraya geldiği yaş, geldiği dönem prime dönemi yani şimdi Osimhen'in.
Hem kafa hem ayak Gomez. Hı hı. Hı hı. Tabii o da var.
O yüzden Osimhen.
Tabii.
Abraham'a dönecek olursak dediğim gibi ben yönetimin biraz kumar oynadığını düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda, son senelerde oyuncunun çok maç kaçırdığını düşünürsek ve aldığı şu anda 20 milyon ya da 17 milyon bandında bir bonservis konuşuluyor. Ama tabii ki bu 2030'a kadar galiba vadeli şekildeymiş. Öyleyse aslında biraz güzel de bir transfer, iyi bir anlaşma.
Sen olsan kimi getirirdin? Abraham'ı almadın.
Ya şu an Beşiktaş için yani birini söylemek çok güç. Yani hem finansal anlamda hem takımın durumundan ötürü aslında işte o yüzden tamamen kumar da diyemeyiz. Biraz Yani iyi bir kumar aslında.
Hı hı.
Yani %60 bence iyi bir kumar, %40 biraz riskli bir kumar yatırılan para için. Arkasına şu anda Embolo konuşuluyor galiba transfer olarak. Yani bilmiyorum, iki tip aynı tip oyuncu.
Ben olsam Abraham yerine Embolo'yu alırdım ama.
Yani ben olsam iki tip aynı oyuncuyu kadroya katıp yani yedekte oturtur muyum bilmiyorum ama Beşiktaş'ta geçen sene tek yani Immobile'nin olmasından dolayı çok sıkıntı çekti. Yani ikinci forvet bence kesinlikle şart ama bu kim olur bilmiyorum. Senin düşüncelerin ne bu konuyla ilgili?
Ya ben Abraham'ı beğeniyorum. Ben İngiltere'de özellikle.
Ha, bu arada evet, İngiltere'deki Abraham bence de daha iyi.
İngiltere'den evet.
Chelsea'deki Abraham daha bence iyi.
İngiltere evet. İngiltere Aston Villa dönemleri, Chelsea dönemleri vesaire bence daha iyiydi. E tabii İtalya'ya gittikten sonra İtalya şeye göre
Ama İtalya'ya gittiği ilk sezon Roma'da da çok iyiydi.
evet iyiydi. Roma'da yine bir o zaman bir 17-20 gol falan attı.
Roma'da ilk oynadığı sezon iyiydi. Evet, ilk oynadığı sezon iyiydi yani Roma'da.
17-20 gol attı. Evet. Ya ben şöyle Embolo konusunu açtığın için söylüyorum. Bence Abraham mı Embolo mu dersen ben Embolo'yu biraz daha beğeniyorum. Çünkü Embolo biraz daha diri, biraz daha genç.
Evet.
Çünkü biraz daha güçlü böyle mesela. Defansı daha çok zor. Abraham biraz daha ona göre çıt kırıldım. Mesela sert stoperlere karşı biraz daha böyle şey olabilir.
Ama bitiricilik olarak da şimdi Abraham ondan daha iyi yani.
İyi iyi. Evet, Abraham daha iyi tabii. Şimdi Abraham'ı konuştuktan sonra Fenerbahçe'nin biraz peşinde koştuğu John Duran mevzusu var.
Heh.
El Nasır'dan gelen.
İşte şimdi John Duran'la alakalı çok çarpıcı ve şaşırtıcı açıklamalarda bulunacağım.
Aslında biraz Fenerbahçe'de John Duran da kumar oynadı.
Ya bence kumar değil ama yani çok yani abartıldı bence ya. 21 yaşında ve daha hiç kariyerinde hiçbir varlık gösterememiş bir oyuncunun sadece sırf Aston Villa zamanı veya işte El Nasır zamanı 3-5 tane uzaktan gol attığı videoları izleyip
Tabii. Video skills diyorsun yani kardeşim.
yani izleyip şu an bu paralar bu işte bir şey sanki ya ama bu bence biraz Osimhen işte etkisi. Çünkü Fenerbahçe ya ben ya öyle ve şey de yani forvet olarak konuşuyorum.
Yok o Sane transferi biraz paniğe soktu.
Bence biraz Osimhen etkisi. Fenerbahçe çünkü artık sahada ve icraatla başarılı olmak zorunda olamadığı için de bu tarz işte reklamsal işte ne gündemsel olaylarla
Tabii. Ben Fenerbahçe'yi yine geride görüyorum ya bu sezon.
yo yine geride canım da işte dediğim gibi bu tarz bir John Duran transferi bence bu. Yani iyi bir etki edebilir. Tam Türkiye tipi bir forvet. Dediğim gibi yine tam ya Türkiye'ye tam bence uyacak.
Nokta forvet de değil bence ya.
Yani fizikli, atletik, şutları tam ben tam Türkiye tipi bir oyuncu. Geldiğinde 20-25 gol de atabilir. Bu arada onunla alakalı bir kötü yorumda bulunmuyorum ama yani 21 yaşında kariyerinde daha 20 gol var yok belli değil hiçbir şey.
Bu sezon 12 gol attı.
Yani El Nasır'da o da Arabistan'da bizim Enkudu gönderdik.
18 maçta.
Enkudu 30 gol attı ilk sezonda Arabistan'da. Yani o yüzden Arabistan çok baz alınacak bir lig değil.
Ya.
O yüzden yani bilmiyorum, John Duran inşallah çok güzel bir sezon geçirir. İnşallah çok gol atar. Lig de çok güzel çekişmeli geçer ama ben bu kadar John Duran, John Duran, John Duran işte müthiş transfer, müthiş transfer, sansasyonel transfer. Ha, geldiği yaştan ötürü belki olabilir. Aldığı bonservislerden dolayı bir 77 milyon, Aston Villa'ya gelirken 30 milyon. Yani ben bilmiyorum Aston Villa'nın da onun neye göre 30 milyon verdiği.
Aston Villa'da daha çok oynardı ama şimdi onlar biraz daha ticaret gözüyle baktığı için El Nasır'dan o kadar parayı alınca direkt direkt vermek.
Tabii.
Zaten ondan sonra Aston Villa güzel transferler yaptı.
Aynen.
Final vesaire oynadı.
Evet.
Yani bence Aston Villa mantıklı olanı yaptı. Onun gidişinden sonra Asensio geldi.
Evet.
Yani Muhammed Kudüsler vesaire.
Asensio'yu da Fener'e yazıyorlar.
Tabii yazıyorlar. Yani bence gayet
Ama bence almamalı Fener. Yine Fener o durağan bir yani durağan, yani kariyeri durağına girmiş bir oyuncuyu yine bence transfer edip risk almamalı Fenerbahçe özellikle.
istikrarsız biraz Asensio ya. Ya İrfan Can gibi bir adam varken orada
Yani Asensio mesela Beşiktaş'a olur ama Fener'e bence bu sezon mutlak şampiyon olması gereken bir takıma bence olmaz.
niye Beşiktaş da bence artık mutlak şampiyonluk olarak bakacak.
Ya öyle ama şimdi gerçekler var ya. Yani şimdi insanlar kızabilir veya şey yapabilir ama gerçekler değişmez.
Hı hı.
Şimdi iki takım Samsunspor'u da başkanı da geçen açıklama yaptı.
Evet.
Yani İstanbul'daki işte iki takım işte dedi Galatasaray Fenerbahçe için. <clears throat> Makası o kadar açtılar ki Beşiktaş bile buna dahil. Yani onlara yetişmek dedim ya imkansız, Sané'ye getiriyorlar.
Tabii.
Biz şimdi onları nasıl getirelim dedi.
Tabii.
İnsanlar kızacak şimdi dedi. Ama haklı adam.
Şey konumuzdan çok da çıkmayacağım.
Doğrusu konuştu yani. Dobra konuştu.
Şeyden sonra Duran'dan sonra Onuachu Trabzonspor'a ikinci sefer geldi. Geçen sene Southampton küme düştü.
Evet.
Orada bir yaklaşık yani bir 3-4 gol vesaire attı. Yani İngiltere'de oynamak tabii ki zor. Bir de Onuachu'ya çok bir fırsat da verilmedi orada.
Evet.
Yani sonradan çok girdi. Bir 10 maçı falan 11'de geçmemiştir belki. Trabzonspor da çok gelmek istiyordu. 32 yaşında bir 7-8 milyon bandında bonservis ödendi. Sence mantıklı mı Trabzon için?
Ya Trabzon için mantıklı. Çünkü zaten bir sezon burada geçirmiş, iyi bir sezon da geçirmiş.
17 gol attı.
Yani tam şu anda 3 büyük takım, daha Galatasaray'ınki belli olmadığı için onu katmıyorum.
17 gol attı o sezonda.
3 büyük takım tam Türkiye'ye uygun, Türkiye Ligi'ne uygun 3 tane forvet transferi yaptılar.
Hı hı. Evet.
Onuachu bence diğer ikisine göre nazaran daha ligi bilen, daha fizikli, Trabzonspor'un da bu sezon Fatih Tekkeli ofansif oyun oynayacağını düşünürsek iyi kanat akınlarında yani Onuachu'nun ben Fenerbahçe'ye işte Beşiktaş'a attığı bir gol var.
Daha hazır yani. Ligi biliyor. Evet.
Bayağı topu sürüp aşırtma attığı bir gol var.
Şey Türkiye Kupası finalindeki gol.
Aynen, yani ben işte o kadar fizikli bir oyuncunun yani hem o hareketleri yapıp hem o bitiriciliği, yani ben bu üç adamdan daha önde görüyorum Onuachu'yu.
Aynen.
Ama tabii ki Trabzonspor kadrosunun kalitesi ve işte Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın kadro kalitesiyle forvetler performansları etki edebilir.
Ama
Ama isim bazında bence bu Onuachu daha lige uygun, daha lige etki edeceğini düşünüyorum.
doğru. Yo, o konuda katılıyorum sana. Şöyle şöyle düşünüyorum ben de. Şimdi Galatasaray'ı ayrı tutuyorum şampiyon olduğu için. Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon olarak bakıyorum ben. Şimdi Fenerbahçe'den Tadic, Maximin, ondan sonra Dzeko vesaire gitti. Gidecek oyuncular yine konuşuluyor. Şu an Fenerbahçe'de biraz daha böyle iç karışıklık diğer Trabzon ve Beşiktaş'a göre biraz daha fazla.
Evet.
Onun için bir de Trabzon ilk yarıda, ilk yarının sonunda Zubkov, Sikan gibi oyuncular aldığı için şu anda giden oyuncu da çok yok Trabzon'da.
Evet.
Bir Simon Banza gitti.
Kadro biraz daha hazır.
Onun yerine de evet onun yerine de yine eski oyuncularından iyi bir oyuncuyu kattı. Ha, bence gelmeli miydi? Çok iyi bir forvet alamıyorsan gelmesi mantıklı ama bence 10 evet bence fazla ve aynı zamanda arkasını doldurabilecek bence bir ya genç forvet yabancı ya da Türk forvet alması lazım.
8 milyon fazla mı diyeceksin yani? Evet. 32 yaşında.
Çünkü Enis Destan vesaire ben Onuachu'yu tam şey yapabileceğini sanmıyorum.
Hmm, evet.
Poyraz geldi. Ümraniye'de geçen sene kiralıkta oynar mı? Koysan bir şeyler yapmaya çalışır. Ama bence yani arkasını doldurabilecek bir forvet almaları lazım. Bu Galatasaray'ın geçen seneki rakiplerinden bir tane Lille giden oyuncu vardı. Adını unuttum. Yani kanat forvet oynuyor. Onu istiyor Trabzonspor. O belki onu alabilirler. Bence bu üç takım arasında yine kadrosu bir tık daha hazır olarak ben Trabzon'da Beşiktaş'ı biraz daha önde görüyorum Fenerbahçe'den. Çünkü Fenerbahçe'de karışıklık olduğu için.
Fenerbahçe öyle.
Normalde tabii Fenerbahçe her sene ya Türkiye'de en çok ikinci olan takım yani şampiyonluğu bir türlü o son şeyi getiremiyor. Biraz daha hocaların şanssızlığı, camiadaki oyuncuların şey olmaması.
Ya bence hocaların değil ya. Bence kadro yapılanmasının kötü şeyi.
Ya tabii.
Geçen sene şimdi ya Trabzonspor için öyle söylüyorsun ama bence Trabzonspor'un da kadro yapılanması kötü. Orta sahada çünkü çok bir birikmişlik var. Onların da mesela kadro anlamında biraz değişime gitmesi gerekiyor. Bir tık daha öne Bir tık daha öne oynayacak bence 8 numaraya da ihtiyacı var.
Bir ben Trabzon'un bir tek bence 10 numara ihtiyacı var.
Bir tık daha işte öne oynayabilecek adamlara ihtiyacı var. Ben Ozan Tufanlarla işte Okaylarla olacağını çok düşünmüyorum.
Yok. Onlar zaten yedek.
Evet. Ondan sonra Mendy falan da giderse zaten hepten orta saha karışmış. Yani 56'lık olur. O yüzden
Ben Mendy'nin şeye kadar duracağını bekliyorum. Yani İlk yarının sonuna kadar duracağını bekliyorum.
yani bilemem işte bunlar olursa şey olmaz ama Fenerbahçe hepsinden dediğin gibi biraz kaoslu gözüküyor ama bence bu şampiyon olamamanın dediğin gibi ikinciliklerinden sonra gelen şampiyon olamama durumu ve işte bu seçim meçimden dolayı ben Ali Koç'un yine geçen işte seçimlerde Mourinho'yu getirdiği gibi bu seçim muhabbetinde de çok sansasyonel bir takım kurup bu işin içinden çıkacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de yine o şekilde yine şampiyonluk yarışında bence John Duran transferi gibi, yani genç, dinamik, atletizmi kaybetmemiş ve kariyerinin daha durağına girmeyen oyuncuları aldığı zaman bu sene gerçekten Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışında daha çok önde olacağını düşünüyorum. Olur mu demiyorum ama daha çok zorlayacak yani.
Tabii Allah izin verirse onları da konuşacağız tabii ki de. Yani lig başlayınca tabii maçlara da gideriz vesaire, orada da konuşuruz.
Evet.
Biz 3 futbolcu Abraham, Duran, Onuachu'yu konuşmaya çalıştık dilimiz döndüğünce. Biraz da araştırdık, baktık vesaire. Dediğim gibi ben sıralama yapsam Onuachu ligi bildiği için Onuachu, Abraham, Duran diye giderim. Ama dediğim gibi ben Duran'dan biraz şey bekliyorum, sürpriz bekliyorum.
Evet, ben de öyle giderim.
Ben Fenerbahçe'yi biraz şey yapabilir, ileri taşıyabilir.
Ya sürpriz değil, yapar aslında.
Çünkü orta sahaya geliyor vesaire, kanat da oynayabiliyor. Dediğimiz gibi 3 forveti konuşmaya çalıştık. Yorumlarda da siz olsanız Abraham yerine kimi alırdınız? Duran yerine kimi alırdınız? Onuachu yerine kimi alırdınız? Veya verilen bonservis ücretleri hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Dilimiz döndüğünce 3 futbolcuyu da konuştuk, ele aldık. Bize katılıyorsanız yorumlarda belirtin veya öngördüğünüz farklı bir yorumlar varsa da onu da yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bize destek için. İnşallah daha farklı içeriklerle karşınıza çıkacağız.
Evet arkadaşlar.
Senin eklemek istediğin bir şey varsa.
Videolara beğeni ve yorum atarsanız, abone olursanız çok seviniriz.
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Eksik gördüğünüz yanları da söylerseniz, olumlu olumsuz bütün eleştirilere açığız. Herkese iyi akşamlar dileriz. Bizden bu kadar bu akşam.
Görüşmek üzere arkadaşlar.